Hepinize merhaba sevgili dostlar. Evet, çok istediğiniz güzel bir içerikle beraberiz. Bugün önümde görmüş olduğunuz benim kullandığım yurt dışı kartlarım var. Bu sadece bir kısmı. Ancak en çok kullanılanlardan bahsetmek istedim sizlere. Ve e, bu sizler için çok detaylı bir rehber olacak. Türkiye'den nasıl Apple Pay edinebilirim? Ya bu konu üstüne gerçekten benden o kadar fazla video, o kadar fazla yorum yok. Zen'in nasıl para yükleyeceksin? Yok Zen pasaportla açıldı, T C ile açılmıyor da şimdi şimdi sizlere bunların hepsini teker teker anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi önümde görmüş olduğunuz kartlardan birazcık bahsedecek olursak Wise Business sadece yurt dışı menşeli şirketlere, İngiltere, Avrupa Birliği ve Amerika şirketlerine açılan bir hesap. E, fakat Wise, e, bu da Wise Eco Card. Wise'ın bende yeşili yok ancak sizlere şöyle birazcık göstereyim. Şu şekilde Wise Eco Card. Bunu zaten videosunu çekmiştim bildiğiniz üzere. Şöyle bir yerde Wise Card parlaması var ama umarım yakalayabiliyorum. Evet, şöyle ışığa gösterirsem. E, beyaz olduğu için birazcık kir tutuyor. Ancak şöyle görmüş olduğunuz üzere de Visa Infinite logosu mevcut. Evet efendim. Wise'larımızı şöyle kenara alalım. Bu arada Wise hesabı açarsınız. Yani açmakta çok bir problem yaşamazsınız. Ancak açtıktan sonraki mevzu bahis önemli. Sizlerden buradan bir adres kanıtı veya herhangi bir gelir kanıtı isteyebilirler. Ee, girdiğiniz ülkeye bağlı olarak onun menşeinde. Bu tarz sorunlar yaşarsınız eğer aşağıdaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Ücretli olmak üzere danışmanlık sunuyorum. Yalnız ücretli olmak üzere bilginiz olsun. Sonrasında kafa karışıklığı yaratmayalım. Ve sizlerin de ve e, hakkı yüz kişi çekmiş. Hatta bir tane e, ayıptır söylemesi yineden e, dalayarak şey demiş bana, Swift'e para gönderebilirsin sadece demiş, e, karta yüklemeyi çözemediği için geri zekalı. Millete full üç yüz dört yüz ışıklı Blackboard yaptıracak ama mal işte. Yani hasıl kelam görmüş olduğunuz üzere Zen kartımız böyle. Arkasında herhangi bir numara da yok. Zen'i açmak için gerekenleri söylüyorum. Zen'i açmak için yalnızca şunu bak kapatayım. Yalnızca e, pasaporta ihtiyacınız var. Pasaport, pardon yanlış söylüyorum. Pasaport ve bir banka özeti. Çünkü Zen bazen isteyebiliyor banka özetlerini Türk vatandaşlarından. Bu da böyle bir problem. Ve öbür kartımıza gelecek olursak Monzo. Monzo'yu görüyorsunuz. Çok ilginç bir turuncumsu bir rengi var. Ee, bu turuncumsu renkli kartı Türklerin açabilmesi birazcık zor. Şimdi sizlere neden zor olduğundan bahsedeyim. Ee, bu tarz kartları açmak için lokasyonunuzun İngiltere'de bulunması gerekiyor.
Ve e, bazen bazı detaylar isteyebiliyor, proof of address gibi ve bu adresi direkt konumdan da doğrulama yapabiliyor. Ancak eğer konumu Android'den fake location'a falan filan ayarlamaya çalışırsanız bir ihtimal becerebilirsiniz. Ama ve lakin e, bunun detayını vesaire şey yapamıyorum. Ayrıca legal mi değil mi o kısmına da çok hakim değilim. O yüzden sizi yanlış yönlendirmek gibi olmasın. Evet. H S B C United Kingdom. Aa, H S B C U K'de hesap açabilirsiniz. Ancak hesabı uzaktan açamazsınız. Eğer ki bir İngiltere vizeniz var ise e, herhangi bir H S B C şubesini ziyaret edip Türkiye'den almış olduğunuz hesap özetiyle beraber adresinizin yazılı olması gerekiyor illaki. E, götürerek H S B C'den hesap açabilirsiniz. H S B C U K'den. H S B C U K'den hesap açmak için İngiltere'de oturumlu olmanıza gerek yok. Bankayı ziyaret ederek pasaportunuz ve banka hesap özetinizle hesabınızı açtırabiliyorsunuz. H S B C U K'deki bu kartınızla da seve seve Apple Pay kullanabilirsiniz. Ayrıca kartı Türkiye'de postalıyorlar. Ancak İngiltere'den almış olmanız şart. <clears throat> Bunun için de tabii bir İngiltere turistik vizesi şart. Onu da almak isterseniz onun için de danışmanlık veriyorum. Yine bana aşağıdaki WhatsApp numaramdan yazabilirsiniz. H S B C U K'nin arkasını gösterecek olursak da görmüş olduğunuz üzere şu şekilde bir arkası var. Burada hesap numaramız vesaire vesaire yazıyor. Ve Curve. Curve'ın videosunu çekti. Çok ilgi gördü. Çok teşekkür ediyorum. Ancak Curve şu anda çok sağlıklı bir yöntem değil. Nedenini söyleyeceğim. Curve gerçekten çok güzel bir metottu. Ee, özellikle Türkler için. Ancak artık bu metodun ıı, anasını ağlattı Curve. Yani hesabı açıyor bir ay, parayı ödüyorsunuz, bir ay sonra hesabınızı çekiyorlar. Yani kapatıyor hesabı, örnek veriyorum. Siz yirmi sterlin ödediniz bu plana ve bu planın kartı size ulaştı. Her şeyi kullanıyorsunuz. Şak diye birden hesabınız gidiyor. Kiminde bir ay, kiminde üç ay, kiminde on beş gün, bu fark etmiyor. Yani Curve bir saatli bomba ama kartı çok şık. Eğer ki yurt dışı oturumluysanız açabilirsiniz. Ancak yurt dışında da patlama riski var işte. Öyle de bir garip. Curve orada metal. Papara'yla e, aynı şirket yapıyor bunları. E, arkasını gösterecek olursak görmüş olduğunuz üzere. Şöyle. Evet. Gelelim. Gelelim en son çektiğim videoya. Amerika'dan kredi kartı almak. Evet, Amerika'dan kredi kartı almak çok güzel bir konu. Şahane. Ancak e, belki fark etmişsinizdir ama e, kanalımda çektiğim videolarımı kaldırdım. Neden kaldırdığım konusunda söyleyeyim. Ee, Amerika'daki part üçü de çekeceğim ee, her şeyi çözdükten sonra ama ben e, I T I N başvurumdan red aldım. Çok ilginçtir. I T I N başvurumdan red aldım. Red alma sebebim de yeterli mücbir sebep gösterememem. Bu mücbir sebep olayını hallettikten sonra hepinize uygun bir yol bulduğum saniyede videoları geri yükleyip ayrıca üçüncüsünü de paylaşacağım. Şu anda ben kendim için ee, bir I T I N almaya çalışıyorum.
Ee, bu benim S S N numaramla almış olduğum bir kart. Ancak ben sizlere I T I N'le aldırmaya çalışıyorum. I T I N başvurumuzu, e, şöyle, e, bekletiyoruz. Şimdi ben buradan, e, buradaki yine Amerikan konsolosundan Amerika'da bir arkadaşıma vekalet vererek bunların çözüm yollarını arayacağım. I R S'te yapmış olduğum çok çok uzun konuşmalar neticesinde zaten sebebi zar zor bulabildim. Formda işaretlemiş olduğunuz section, section A kısmı, e, hatalı. Biz herhangi bir, e, vergi indiriminden veya vergi ödeme zorunluluğundan yararlanmadığımız için I T I N, e, başvurumuz reddedildi. Bu da gayet çok kötü bir durum maalesef ki. Ancak yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yeni bir çözüm metodu bulana kadar zaten I R S size noterlik belgelerinizi geri gönderecek. Onlar size kalacak. Biz onları çözdüğümüzde doğru bir başvuru formuyla I R S'e yeniden postalayacağız. Ki süreç daha sürecek çünkü zaten daha önce belgelerimizi taratmışlardı. Bu da iyi bir yöntem. Şimdi bu görmüş olduğunuz kartlardan en hızlı hangisini alabilirim derseniz sizlere bariz cevabım Zen olacaktır. Şimdi neden Zen? Zen'de, e, yani sadece Apple Pay istiyorsanız söylüyorum. Zen'de ne var? Zen'de kartla para yükleme var. Zen'de T C vatandaşlığına açılış var. Şu an var yani. E, şu an, e, günümüzün tarihi yanılmıyorsam eğer on dokuzu. on dokuzunda, e, on dokuz Ekim iki bin yirmi dört, e, zamanı açılıyordu. Hani bilin istedim. Zen kartlarınız, e, Türkiye'de gönderiliyor artık. Artık Türkiye'de gönderiyorlar. E, bu yüzden plastiğine de sahip olabilirsiniz. Zen'i geçtim. Farklı bir metot var. <clears throat> Redot Pay. Redot Pay, e, ne kadar güvenilir? Ben sizlere bunun sözünü veremem. Gerçekten bunların sözünü vermek çok yanlış olur. Zen bildiğimiz bir banka. Polonya merkezi ve Le-, Polonya ve Letonya merkezi ve Litvanya yanılmıyorsam inanılmaz farklı şey var. Numarası artı kırk dört falan. Çok absürt. Ancak, e, bu banka, e, Avrupa Birliği ülkelerinden birinin regülasyonuna kayıtlı. Redot Pay ise çok sağlıklı olmayan bir borsa. Bu bir kripto borsası. Bu kripto borsasının içine Tether alabilirsiniz. Ethereum alabilirsiniz. Bitcoin alabilirsiniz. Bu, bu Bitcoin'lerinizi Apple Pay kripto kartıyla harcayabiliyorsunuz. Tamam, bu çok güzel bir özellik. Bu şahane bir özellik ama bu borsanın ne kadar reliable, ben güvenli olduğunu pek düşünmüyorum. Ancak bu yöntemde geçerlidir. Ayrıca T C kimliğinizle de açabilirsiniz. Ama ben sizlere bunun için garanti vermiyorum. Zen için de vermiyorum ama kesinlikle Zen'i tercih etmenizi öneririm. Ama pasaportunuz yoksa çıkartmak da istemiyorsanız Redot Pay'den devam edebilirsiniz. Ve on sekiz yaşındaki küçüklerim, sevgili dostlarım. Evet biliyorum siz de Apple Pay kullanmak istiyorsunuz. Sizler için Silk Pay hala mevcut. Ancak bir ay sonra kapanma mevzusu hala devam ediyor.
Ee, bu kimlik doğrulama olaylarını SilkPay ile iletişime geçmeyi çok kez denedim. Ancak kimliği nasıl, ne şekilde doğrulayabileceklerini bilmiyorum. Yani e, okutuyorum, okutuyorum. Ben de deniyorum. Okutuyorum, okutuyorum. Kabul olmuyor. Bu kabul olmadığı için e, sizlere şu anlık herhangi bir şey sunamıyorum. Yani bir kalıcı olarak kapanmayacak bir şey sunamıyorum. Ama ve lakin e, eğer ki farklı ülkelere taşınırsanız, giderseniz Revolut açabilirsiniz annenizin babanızın üstüne. Eğer ki veya başka bir vatandaşlığınız varsa da bunu yapabilirsiniz. Eğer yoksa SilkPay'i aydan aya kullanabilirsiniz. Onun da şöyle bir taktiğini vereyim sizlere. SilkPay telefon numarası ve e-mail ile açılıyor. Ee, herhangi bir e, X yerden gidip e, temporary phone number, yani geçici telefon numarası alabilirsiniz. Bunlar böyle dandik sitelerde otuz kuruş rubleye gibi bir şeye satılıyor. Çok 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 ilginç fiyatlara satılıyor. Herhangi bir numara olabilir. Ee, İstediğinizi yapabilirsiniz. Bunları tekrar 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 açarak SilkPay hesap açılışınızı gerçekleştirebilirsiniz. Para yükleme konusuna gelecek olursak SilkPay'de e, kamu bankalarından yükleniyor diye biliyorum sadece. Çünkü çoğu banka arıza çıkarıyor maalesef. Sanırım postları e, Kazakistan ve Kumar diye kayıtlı. Bilmiyorum, ilginç mevzu. Ancak SilkPay'de halen kullanılabilir. Aa, bir sonraki videomda benim Apple cüzdanımda neler var bunları çekmeyi planlıyorum. Ee, tabii ilgilenirseniz aşağı yorumlara bekliyorum sizleri. Bu arada katıl butonum açıldı. Yine destek vermek için oradan da abone olabilirsiniz. Kıymetli yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.